Tired. I don't wanna do this. But you do it anyway. You're sleepless, but you do it anyway. You got family problems, you do it anyway. You got school related stress, but you do it anyway. Bu yüzden dostlarım, ne kadar fazla yorgun, argın, stresli ne hissediyorsanız hissedin. Hissiyatınızı, ne hissettiğiniz umurumda değil. Hedef koyduysanız o hedefe gitmeniz lazım. Bu kadar basit. Şu anda çekiş antrenmanına geldik. Açılışımızı yapalım. Hey hey hey, what's happening YouTube? Ege Fitness back in business, actually always in business. Kafana koyduğunu yapman lazım. Bir kere yapmazsan bu iki kere yapmamaya yansıyor. Bu üç kere yapmamaya yansıyor. Bu hayatına yansıyor. Çünkü beynine yapacağım diyorsun, yapmıyorsun. Bu senin özgüvenini etkiliyor. Bunu asla unutmayın. Şu anda çekiş antrenmanına geldik. Yorgun muyum? Yorgunum. Argın mıyım? Argınım. Stresim var mı? Var. Ama onların hepsini spor salonundan, o kapıdan girdim mi her şeyi bırakıyorsunuz, her şeyi unutuyorsunuz. Zaten unutturuyor size. Eğer sevdiğiniz bir işi yapıyorsa zaten unutturuyor size. Eğer unutturmuyorsa demek ki sevdiğiniz işi yapmıyorsunuz. Eğer sevdiğiniz işi yapıyorsanız zaten unutturacak size dostlarım. Buna inanabilirsiniz. Ne ile başlayacağız? Biceps antrenmanıyla başlayacağız. En zayıf olan bölgeyi en öne çekiyoruz. Biceps. Biceps'ten sırta geçerken güzel bir şekilde süper setle geçerek sırtımızı ele alıyoruz. Hem biceps yaparken hem de sırtımızı yapabileceğimiz bir hareket yapacağız. Hup, geçişi güzelce sağlayacağız. Oradan sonra da ne yapacağız dostlarım? Bam diye bacaklarımıza geçeceğiz. Bacaktan sonra karın antrenmanı olarak spor salonunda spo-, Spartacus Gym, Spartacus spor salonu karın antrenmanı yapabilirim. Böyle bir video yapabilirim. Bunu istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu videoya beğeni atmayı unutmayın. Tamamen sizler için yapıyorlar ve de asla ve asla I don't want you guys to think that this thing right here, everybody does it. Nobody does this thing, man. Anlatabiliyor muyum? Size bunları paralı satıyorlar. Size bunları eğitim paketleriyle satıyorlar. Size bunları uzaktan bir şekilde satıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Bu gösterdiğim idmanlar ben sırf bedavaya veriyorum diye zannetmeyin ki kötü bir idman. Bu benim üstümde yarıyor. Sonuçlar geliyor, doğal olarak geliyor. Doğal bir sporcuda üstünde yarıyorsa eğer bu benim sizin üstünüzde hayli hayli yarayacak. İlaçlı insanın üstünde hop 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 hayli yarayacak bir idman olacaktır. Bu videoya on beş bin beğeni bekliyorum dostlarım. Hemen beğeni butonuna saldırın ve eğer bugün bunu yaparsan sen ertesi günkü, sen ertesi seneki Vücudunu nasıl bir şekil alabileceğini biliyor musun? Vücudunun şekil almasından bırak, beyin olarak da güçleneceksin dostlarım. Herkes beyin olarak güçlü değil. Neden? Çünkü gün içerisinde, gün içerisinde yaptıkları alışkanlıklar farklı. Gün içerisinde yaptıkları alışkanlıklar tembelliklerle çevrili olduğu için herkes sizin gibi enerjisi olamıyor. Benim hayatta enerjim çok fazla. üç dört işim oluyor. Onun üstüne idman yapıyorum. Onun üstüne bilmem ne yapıyorum. Şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Kızlarla buluşuyorum. Sosyal hayatım var. Her şeyi yapıyorum. Ama insanların şaşkınlığı benim çalışma azmim değil aslında insanların şaşkınlığı. İnsanların şaşkınlığı benim ne kadar fazla enerjimin olduğu, nasıl bu kadar enerji olabilir diye insanlar şaşırıyor ve diyorlar ki Allah haksızlık yapmış diyorlar. Bu çocuğu yaratırken Allah haksızlık yapmış diyorlar. Daha fazla söze gerek kalmadan hemen idmana geçiyoruz. Hadi bakalım. Aa. Laps. Laps. Çatçıyor. <laughs> Çatçıyor. Bundan nefret ediyorum anasını satayım ya. Burnuma falan giriyor. Evet, en sevdiğim antrenman tipiyle başlıyoruz dostlarım. Bu antrenman tipini gerçekten itiş programında da uyguladım. Çekiş programına da aynı şekilde yansıtıyorum. Evde Spartaküslerde de uyguladım dostlarım. Bunu eğer yapmadıysanız, denemediyseniz kesinlikle denemeniz lazım. Bakın dört tane tekrar yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Ondan sonra dördüncü de havada tutuyoruz. Ve de sonra beş saniye bekliyoruz. Ondan sonra beş tekrar yapıyorsunuz. Sonra beş saniye yukarıda bekliyorsunuz. Ondan sonra altı tekrar yapıyorsunuz. Ondan sonra altı saniye yukarıda bekliyorsunuz. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Yukarıda isometrik contraction gerçekleşiyor yukarıdayken. Ee, aşağıya inerken bu tekrarları yaparken de tamamen kas tahribatını oluşturduğumuz için inanılmaz fazla iki tane sinyali göndererek vücudumuza farklı farklı şeyler gönderip farklı farklı şekilde gelişmesini sağlayacaksınız dostlarım. Hiç yapmadığınız bir şeyi yaparsanız hiç yapmadığınız sonuçlar alırsınız. Bunu yaparak farklı sonuçları siz de gözle görülür bir şekilde elde edeceksiniz. Evet, bu yukarıda beklemeli biceps curl'ünden sonra hemen sonra süper set şeklinde drop set yapıyoruz. üç sette de bunu yapmanız lazım. Ağırlığınızı azalttıktan sonra çıkartmadığınız tekrardan daha fazla tekrar çıkartmanız. on tekrar çıkarttıysanız bu ağırlığı indirdikten sonra on beş tekrar çıkartmanız şart.
İle hammer curl yaptıktan sonra hemen kablolu bir şekilde, kablolu bir şekilde yapmamızın sebebi nedir? Neden? Rezistans daha iyi oluyor. Her zaman oradaki gerilim kalıyor. Ve de bu baş parmağımızı barın üstüne koyarak bu şekilde yaparsanız brachialis kasınızı daha fazla aktif edeceksiniz. Bu da bisepsinizi daha yukarıda gösterecektir. Hemen olarak da gördüğünüz kadarıyla süpersetliyorum. Nasıl bir şekilde süpersetliyorum? Elimin tutuşuna bakarsanız elimin avucumun içi bana bakıyor. Neden? Bisepsi aktif ediyoruz ve de aynı zamanda sırt kasımızı da aktif etmiş oluyoruz. Süpersetleri de kesinlikle antrenmanlarınızda uygulamanız lazım. iki bin on yedi araştırması süpersetlerinizin kasları daha çok yoracağını göstermiştir. Ve de süpersetlerin aynı zamanda daha fazla onarımı, daha fazla süreceği kanaatinde gözükmüştür, gösterilmiştir, ortaya çıkmıştır araştırmalarda. Şimdi gördüğünüz egzersiz de yeniden bekletilmeli bir egzersizdir. Bu da eğer uygularsanız antrenman programınızda sırt kasınızı hiç hissetmediğiniz gibi hissedeceksiniz. Bunun garantisini veriyorum sizlere. Mesela ben bu sette sadece beş tekrara kadar çıkabildim. beş tekrardan sonra yeniden bekletip ondan sonra ağırlığımı geri koyuyorum. Bundan sonra yapacağım egzersizde ben sırt kasını ele aldığımda gördünüz zaten ne açıdan sırt kasını ele aldığımı. Bu ilk lat pull down egzersizimizde sırtın üst tarafına doğru ele aldık sırtı. Şimdi ise elimin tutuşuna bakarsanız supinated grip yapıyorum. Yani avuç içim sizlere bakıyor. O yüzden alt sırtınızı daha fazla aktif edecektir. Hafif ağırlıkla yapıyorum. Bu hareketi ben yüksek ağırlıklarla yapmayı sevmiyorum. Çünkü daha fazla belinize vurduğunu hissedebilirsiniz. O yüzden bitiriş olarak yüksek tekrarlarla, yüksek tekrarlarla yapabileceğiniz muhteşem bir harekettir. Bu zaten standing row dediğimiz şey ise dostlarım, araştırmalarda üç tane E M G araştırmasında bu standing row dediğimiz şey normal lat pull down'a veya normal oturarak row yapmaya nazaran daha fazla sırt kasını overall bir şekilde, toplam bir şekilde aktif ettiğini göstermiştir. Hemen süperset dediğim şey de Superman diyoruz buna. Burada da alt sırtınızı daha fazla hissedeceksiniz. Sırtınızı komple ele almış olacaksınız yani.
Bacak egzersizi olarak da en son egzersizde de yeniden uyguladığımız metodu uyguluyoruz. Ege Fitness yukarıda tutma metoduyla bitiriyoruz işi. Yüksek tekrarlara konsantre oluyoruz ve de en yukarıda tutuyoruz ki isometrik contraction gerçekleşsin. Yani izometrik olarak kasılma gerçekleşsin. Yani bir yerde hareket etmiyor bacağın ama hala kasılma gerçekleşiyor. Hala vücudunun gelişmesi sağlanıyor. Evet dostlar, son yapacağımız hareket bu olacak. Eğer antrenman salonlarınızda varsa yapın, yoksa sıkıntı yok. Başka bir türlü kardiyo yapabilirsiniz. beş dakika yapacağım, üç setten oluşacak. otuz saniye bastıracağım. bir dakika dinlenme olacak. Kaç oldu? dört buçuk dakika mı oluyor? Ne oluyor bilmiyorum. Hem sırtımızı çalıştırıyor, hem bacağımızı çalıştırıyor, hem kondisyonumuzu geliştiriyor, hem de inanılmaz bir şekilde yağ yakıyor. HIIT kardiyo tarzında yapıyorum. Şu şekilde olacak. Evet, otuz saniye doldu. Şimdi yavaş yap. otuz saniye doldu, yavaş yapıyorum. Eski versiyonumuzun üstüne çıkma zamanı. beş. Başla. O makineyi koparın.
Beş. Son, hadi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu idman faydalı olduysa videoyu beğeni atmayı unutmayın. Eğer bize destek çıkmak istiyorsanız, teşekkür etmek istiyorsanız katıl butonuna basabilirsiniz. Destek çıkmak istiyorsanız, teşekkürünüzü sunmak istiyorsanız dediğim gibi katılabilirsiniz. Açıklamalarda linki olacaktır. Kendinize iyi bakın. Let's make some goddamn gains up in this. Ah, bacaklar yanıyor. Sırt bitti. Biceps bitti. Ertesi gün hissetmenize garanti veriyorum. Ege Fitness ya. Peace out baby.